Herkese merhabalar, M Spor hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte M Spor'da M Manşet programıyla başlıyoruz. Bugün Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe olarak dört takımla ilgili Süper Lig'den konuşacağız ama onların yanı sıra önemli haber, haberleri de size sunacağız. Birinci haberimiz Beşiktaş. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü kim olacak? Beşiktaş yerli olarak şu isimleri listesine aldı. Şenol Güneş, Okan Buruk, Rıza Çalımbay ve Samet Aybaba'yı listesine kattı. Bunun için Instagram hesabımızda bir anket başlattık. O ankete katılabilirsiniz. İkinci haberimiz Trabzonspor yirmi yedi maçlık yenilmezlik serisi dün akşam oynanan Fraport Antalyaspor Trabzonspor maçı Fraport Antalyaspor Trabzonspor'u iki bir mağlup etti. Üçüncü haberimiz Galatasaray Lazio maçında sakatlık yaşayan Marcao için şüpheliyiz ifadelerini kullandığı. Yarın oynanacak Sivasspor maçında Marcao olmayabilir. Dördüncü haberimiz Fenerbahçe için müjde. Altay Bayındır'ın dönüş tarihi belli oldu. Süper Lig'de otuz Ekim tarihinde oynanan Konyaspor Fenerbahçe maçının maçında sakatlanarak üç hafta, yanlış hatırlamıyorsam üç hafta mı reji? Evet. Evet, üç hafta herhalde sonrasında Altay Bayındır Süper Lig'de efendim. He, tamam. Al, pardon, üç hafta değilmiş. Fenerbahçe maçında sakatlanan Altay Bayındır sahalara geri dönüyor. Genç file bekçisi Altay Bayındır Adana Demirspor maçında